Herkese merhaba arkadaşlar, bekleyin akşam arkadaşlar, tamam mı? Bugün şeker oyunu oynuyoruz. Yani bildiğiniz bir şeker oyunu. Ve bir kardeşim bizi bir saattir trade atmaya çalışıyor. Şöyle şu peti istiyorum. Ben biraz kasılıp geldim çünkü çok kasmak istemiyorum videodan. Şimdi 100 T para birimimizi harcamıyorum aslında. Çok değişik param oldu. Harcamıyoruz. Şimdi harcayacağız. Şekerimizi sattık abi. 300 T para birimi. Onunla 50 milyon şeker alabiliyor muyuz? Değil mi? Almama. Ama artık burada para vermiyorum ya. Güzel eşyalar ya da güzel petler mi almam lazım? Benim bir şey yapmam lazım artık. Şu bölgeye geçersek çok iyi olacak. Halloween parası istiyor. Ay şu parayı. Böyle. Açamıyorum, bir deneyeyim. Hemen şöyle. Açılmıyor abi. Yani coin değil, şu coin değil, şundan istiyorum. Şimdi İsmail attı, bakalım bu peti karşını verecek. Oyunun en iyi petleri. İşte en son bu bölgeden alıyor. Şu bölgeden alıyor. Buna decline ederim ben. Kabul hayatta etmem abi. Ben bu oraya geçmedim. Birisi adam benimle takas yaptı. Şimdi abi hemen şu bölgeden kurtulup ben burada bayağı burada böyle kasıp kasıp duruyorum. Şöyle hemen de size göstereyim. Ve çok iyi bir şekilde kasıyorum abi. Pet dehşet. Dehşet abi. Şu şekerin girişine bakın. Uzakta olduğum için olabilir. İsmail git. Git. Şu trade'leri kapatamıyor muyum ya ben? Şu trade'leri kapatmak istiyorum abi. Ay bak. Hemen şu şeker parası diye birisi vardı. Şimdi şeyle uğraşıyoruz abi İsmail. Please pet diyor ya. Git kardeşim. Allah Allah, çok gıcık ediyor arkadaşlar bunlar ya. Adopt Me de yapın ya yapıyorsanız. Size hiç kimse pet vermez. Veren varsa da benim şimdi. Adamın güzel petleri vardı, güçsüz onlar abi. Gerçekten onlar çok birisini arkadaşlar size yolladım. Bu bir tane dilencilik yapıyordu. Dilencilik yapmasın diye şey yaptım ama. Neden pet istiyor kardeşim, isteme diye bunu yaptım ben. 15 milyonu en son bölge hazır mısın? Giriyorum. 3 Tıkladım abi, tıkladım, girsene.
Aa, unutmuşum. Şu para biriminden istiyor ya. Ben şu yukarıdaki para biriminden istiyorum. Ama arkadaşlar biz 2 Q'a para birimi yaparak 500 milyon yaparak paylançolu yere gitmeye çalışacağız. Bir de aslında şu an ben bu cennete girebiliyorum. Girelim mi abi? Girelim mi? Hayatımda ilk kez gideceğim. Orada daha iyi kasarız bence. Tamam artık hemen oraya gidelim. İstersen hızlı koş koş koş. Tırrrr diye koşuyorum valla. Koş koş. Koş koş, para birimi, para birimi, para birimi. 250 T satın aldım abi. 98 T para birimi kaldı. Şimdi bak abi şurayı açtım. Cennet açıldı. Beyler gelen var mı? Cenneti açtık beyler. Cehennemden cennete gideceğiz. Bir cennet. 30 milyon. Girdim abi. Cennetteyim şu an. Mesela buradan çanta. Yuh. Paraya bak abi. İsmi paraya bak. Biz şuradan alabildiğimizi alalım. 10 milyon, 19 milyon alabiliyoruz. Burada rebirth yapılıyor. Biz yapmayacağız artık. Hayatımda bir daha rebirth yapmayacağım zaten. Abi buradaki kostüm her şeye bak. Yo abi hayatımda ilk kez gelmek çok güzel. Abi burada evet işte rebirth var abi. Burada rebirth olmasın adam hayatta yapmayacağım. Ama kaçıncı yapacağım bir bu arada. Ve abi 2 milyar mı doldu? Abi. Şuna bak abi, bu ne ya? Galiba cehenneme gitmemize yarıyor. Ya evet arkadaşlar şöyle gerçekten 98'de para birimi kaldı. Burada kasalım böyle daha mantıklı gerçekten. Gerçekten çok mantıklı. Burada mesela 15 milyon en ucuzu nerede abi? En pahalısı işte. 1 T mi? Mesela burada 1 Abi sen de cennete şu. Şöyle alalım daha çok. Şimdi abi biz bunları bayağı bir çevirelim ve güzel şeyler alalım yani. Burada da satın. Şimdi şu an hiç cennete gelen bile girebilen bile yok abi. En iyisi hemen almasam çok gerek yok elmas olmaya. Şimdi bunlar kaç para verdi lan? Çok iyi para birimi verdi. Çok iyiydi. Cennet kendine Çok işe yarıyor. 3 Q açıyor. Sen şaka yapıyorsun abi. O parayı ben nasıl jim baksana jim. Hiçbir jim ya, ondan dedim sana 1000. Çıkarttım. Şimdi abi de şey yapacağız. Buradan hemen bir şeker bayağı para alacağım şuradan. Yani dümdüz yürüyorum. Evet, yanlış. Şöyle koş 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 koş. Şuradaki şekerleri son bir kez alalım. Tamamdır. Bayağı şeker var. Hem etraftaki bütün şekerleri <laughs> 50 milyon paramız var. Şu an ben şu bunu geliştirmek istiyorum. 500 milyon mu ya? 19 milyon oha 500 milyon ise ben onun yerine giderim bu şey yere açmak daha iyi lan. Tam burası çok pahalı değil. En iyi yer orası. Orada bayağı iyi kasıyor. Hem bu palyaço pette de oradan çıkıyor. Şöyle bakalım. Oyundan parası almaya çalışacağız. En iyi petleri çıkartacağız. En iyi kostümleri çıkartacağız. Daha ilk bölgedeki en ezik kostümle geziyorum. Bu kadar buralara kadar geldim. Şimdi kıyafetimi artık değiştireyim. Koş. Götümü sallıyorum. Niye sallıyorum bilmiyorum. Neyse. Tut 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 tut. Selamünaleyküm kardeşler. Şimdi sizden açacağım. Kaçmaya gelin lan. Orada şu parayı bir satayım buradan tekrardan. Çok ezik kaldım artık. Şuradan sel dedim, tamam. Bir tane bir kostümünden açalım. Şunun güzelinin kostümünden 25 TL falan açalım. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Hazır mıyız, hazır mıyız? Oo, çok sevdim çıktı. Yeah. Abi çok güçlü ya. 500 nedir? Abi çekmedi bile içine. İsmail sen buraya giremiyor musun? Bak şimdi kardeşim sen izle beni. Aa, ben girdim. Nasıl girdim ki? Arkamızdaki şekerlerle ne alaka? Bilmiyorum. Buradaki boss'u çok merak ediyorum. Giremiyorum boss'a. Yo, ha, buralara girenler de varmış. Ya yuh bu ne abi? Oha, haberim yok. Oha! Oha arkadaşlar bunlar nedir ya? Gözünü seveyim. Bak gitti abi, buralarda durmamız lazım. Bunu vuruyor mu? Şuralarda durmak lazım. Vuruyor mu? Tamamdır, ölmüş. Niye vuramıyorum ya? Son bir kadar. Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsunuz? Abi orada sadece bekliyorsunuz. Tamamdır. Şimdi şöyle bir oyun. Sadece sabahtan şu an oynuyorum. Hiç konuşmuyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle kasıyorum. 2 milyar olunca da abi bize kaç para verdiğini şöyle göstereceğim size. Kasılmak biraz zor ama çok iyi para veriyor. 100 T para verdi. Sonra 200 T olmuştu hatırladınız değil mi? Ben ama onun üstüne çıktım. Burada abi bunları çok geliştirmek çok. Şunlardan da açmak istiyorum abi. Böyle petinden de açılmıyoruz abi ya. Öyle bildiğin. Oha oha oha. Cennet daha iyiymiş. Cennet daha iyi dünyanın en iyi. Abi. Çok iyi. Şöyle kasalım. Hızlı bir şekilde bekle. Şimdi kasıyorum. Ve kasmak da böyle çok sıkıcı. Ama sizin için bir like hak ediyorum bence arkadaşlar. Bir like'ı da bir de abonenizi hak ediyorum bence arkadaşlar. Hadi bakalım gücümüzü görelim. Bugün Adopt Me değil, bugün farklı bir oyun çektik arkadaşlar. Adopt Me'de kasıyorum. Biraz kasma zor abi. 1000 parayı da harcadım zaten. Böyle kalıp içine bunny çıktı ama neyse rare çıkması güzel. Ultra rare çıkması daha iyi olabilir ama neyse şu an konumuz Adopt Me'de değiliz biz. Hemen bekliyor artık. Artık 3-4 milyar. Hadi abi 5 milyar yapıyorum o zaman ben gelirim hadi. Arkadaşlar yani tamam topladım da 12.000 topladım da hiç şeker yoktu burada, şeker cennetine vardım. Hemen bunları al. Uf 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 13 milyara çıktı. Hadi bakın bunları sattım. Oha 700'te. Bundan sonra Q geliyorsa arkadaşlar ben böyle AFK bırakırım gerçekten. Şimdi hemen bunu gidiyorum.
Harcamıyoruz. Hadi bakalım o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çünkü ben bu videomuzda artık sonuna gelelim gerçekten. Niye derseniz hadi bakalım. Arkadaşlar gerçekten şey diyorum böyle. Bu videoya çok emek verdim. Kaç saat AFK bıraktım, kendi kendine kalktı. Bu videodan bir like alınızı bir de abonenizi alırım arkadaşlar. Hadi bakalım bu videoyu da kaydedip paylaşın. Bugün videomuzda burada sona gelen ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda burada sona gelmiş bulunmaktayız. Dans edebiliyor muyum? Evet, dans edebiliyorum. Şimdi dansımızı yapalım. Arkadaşlar ama neyse, bugünkü videomuzda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir like. Çok emek verdim arkadaşlar. Bir saattir kasıyoruz ama neyse. Bugün videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve bunu paylaşmayı unutmayın arkadaşlarınıza. Onlar da like atsın lütfen. Görüşürüz.